Sadece minnettarım. Hiçbir şey istemiyorum. Çünkü ihtiyacım olan her şeye sahibim. Bu mükemmel hayat için sana minnettarım. Çok teşekkür ederim. Her şey olduğu gibi o kadar mükemmel ki. Bu mükemmel hayat için minnettarım. Her şey o kadar mükemmel bir sessiz kaos içinde ki asla ne olacak bilmiyorum. Bu kaos nasıl toparlanacak? Mükemmelliğin bir parçası olduğumu ve kuralları uyguladığımda mükemmel bir ilerleme görüyorum. Sadece yapman gerekeni yap. Sadece yap. Sen sadece iste ve elinden gelenin en iyisini yap. Aşkla yap. Sevgiyle yap. Bana sonsuz aşkını ver. Sadece ilerlemek ve devam etmek istiyorum. Buradan çıkmak istiyorum. Yaşamak ve görevimi yapmak istiyorum. Bu hayattan her şeyi istiyorum. Her şeyi yaşamak, en güzel şekilde ilerlemek, dostlarla olmak, sevmek, görmek, öğretmek ve öğrenmek istiyorum. İyi bir rehber olmak istiyorum. Çok iyi olmak istiyorum. Mükemmel olmak istiyorum. Beni mükemmel kadın yap. Bedenimdeki tüm blokajları aç, beni iyileştir. Her şey o kadar mükemmel ki düşündükçe hayran oluyorum. Nasıl bir bağ, nasıl bir iletişim. Sen iyi ol ve herkese sonsuz sevgini ve iyiliğini gönder. Asla dostlarını unutma. Çünkü tek başına hiçbir yere ilerleyemezsin. Şu an yapman gerekeni yap ve yukarıya çık. Çok basit. Sen biliyorsun, onlar değil. Bu yüzden kendine her zaman güven ve sadece yapman gerekeni yap. Sen yap. Her şey zaten olması gerektiği gibi olacak. Sen ne istediğini söyledin ve şimdi de sadece elinden gelenin en iyisini yap. Ne kadar mükemmel olduğunun farkındasın, değil mi? Sen mükemmelsin ve çok güçlü, başarılı bir kadınsın. Senin başaramayacağın hiçbir şey yok.
Tüm realiteyi sen oluşturuyorsun. Yaşadığın hayat, yaşadığın realite senin oluşturduğun. Bu yüzden iste. İste ki sana ne göndereceğini bilsin. İste ve güven. Çünkü her şey senin hayal bile edemeyeceğin kadar güzel olacak. Her zaman hayırlısını iste. Sen sadece sev. Çok sev. Onlar ne yaptığını bilmiyor ki. Hiç kimse hiçbir şeyin farkında değil ki. Sen farkındasın ve sen ne yapman gerektiğini biliyorsun. Sadece yap. Nasıl diye düşünme. Sen başla, gerisi kendiliğinden gelecek. İste, her şeyi iste. Neyim eksik bilmiyorum. Fakat hayatıma eksik olan her şeyi bana gönder. Buna ihtiyacım var. Beni buradan çıkar. Beni yalnız bırakma. Sadece son kez tüm gücünü toparla ve yap. Sadece güven.